Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kamu kurumlarının işçi personel alımı ilanları, İŞKUR kurum dışı ilanlarına devam ediyoruz. İlk ilan İzmir'den. Bu arada zil butonunuzu aktifleştirirseniz vakit kaybetmeden, başvuruyu kaçırmadan başvuru yapabilirsiniz. Videolarımızdan hemen haberdar olarak. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı var. Şehir plancısı alımı var. Daimi olarak 7 kişi alınıyor. Başvurular 19 Temmuz 23 Temmuz tarihleri arasında yapılacak. İzmir Belediyesi'nin İnsan Kaynakları web adresi üzerinden www.izmir.bel.tr/insankaynakları/259 buradan başvuru yapılacak arkadaşlar. Personel başvuru kayıt numarası ile CV'si personel@egeşehir.com.com.tr mail adresi üzerinden kabul edilecek. Başvuru şartlarına bakalım. Erkek adaylar için askerliği tamamlamış olmak, TC vatandaşı olmak, üniversitelerin ilgili bölümünden mezun olmak, adres sicil kaydı bulunmamak, başvuru içinse sadece özgeçmiş isteniyor arkadaşlar. Diğer ilana hemen geçiyorum. Bafra Belediyesi'nin ilanı var arkadaşlar. Yapı yüzey kaplama bir erkek personel alınıyor belirli süreli olarak. Yapı yüzey kaplama ve yapı duvarcılığı üzerinde kalfalık veya üstü belgeye sahip ve bu sektörde en az 2 yıl sigortalı çalışmış olmak, askerlikle ilişki olmamak, 30 yaşını doldurmuş, 40 yaşından gün almamış olmak ve bay personel olmak gerekiyor. Kimlik fotokopisi, 2 fotoğraf, öğrenim belgesi, adres sicil kaydı, nüfus kayıt örneği ve sağlık raporuyla başvuru yapılıyor arkadaşlar. Başvuru adresi Bafra Belediyesi Personel AŞ Müdürlüğü, Gazipaşa Mahallesi, Gazipaşa Caddesi No 10 12 0362 543 23 20 telefon numarası. Hemen diğer ilana geçiyorum. Son başvuru 23 Temmuz. Kocaeli'nden ilan var arkadaşlar. Başiskele'den HP toplayıcı alınıyor. Daimi olarak 10 personel alınacak. Adres sicil kaydı bulunmayacak. Herhangi bir sağlık sorunu bulunmayacak. Başiskele'de ikameti olacak. Vardiya saatlerine uyabilme şartı aranıyor. Müracaat mail üzerinden CV olarak alınıyor. İkametgah ve sicil kaydı gönderilecek arkadaşlar. Hemen bakalım mail adresine verilmiş insankaynakları@baskentas.com, büyütüyorum hemen rahat görebilirsiniz diye. Son başvuru tarihi 22 Temmuz. Diğerine geçiyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Daimi olarak 15 aşçı yardımcısı alınıyor. Son başvuru 21 Temmuz Kariyer İBB İstanbul üzerinden başvuru yapılıyor. İlköğretim mezunu, tercihen meslek liseleri, yiyecek içecek servis hizmetleri alanı mezunu. Daha önce benzer pozisyonda 2 yıl çalışmış, temizlik kurallarına dikkat eden, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı hijyen belgesi isteniyor. Gıda işletmelerinde çalışmasına mani herhangi bir sağlık sorunu olmayacak. Vardiyalı çalışmaya uygun erkek personel olacak arkadaşlar. Bunun devamı var. Hemen bakalım. Garson alınıyor 6 kişi daimi olarak. Şartlar aynı arkadaşlar. Aşçı yardımcısı 15 kişi. Garson 6 kişi. Temizlik görevlisi 11 kişi daimi olarak alınıyor. Yine ilköğretim mezunu olunacak. Daha önce benzer pozisyonda çalışmış olunacak. Vardiyalı çalışabilecek. Sağlık sorunu bulunmayacak arkadaşlar. Başvurular Kariyer İBB İstanbul üzerinden genel başvurudan yapılıyor. Son başvuru tarihi de 21 Temmuz olarak belirtilmiş. Diğer ilana geçiyorum. Ordu'dan bir ilan var arkadaşlar. 22 tane ve 22 beden işçisi alınıyor. 19 Temmuz 23 Temmuz tarihlerinde başvuru yapılıyor. Başvuru adresi Albeni AŞ Yeni Mahalle 321 Nolu Sokak No 1 Altınordu Ordu. Telefon 0452 222 66 52 arkadaşlar. Belirli süreli alınıyor. Çalışma süresi 5 ay 29 gün olacak. Şartlara bakarsak Altınordu ilçesinde ikamet etmek, mühendis, mimar ve benzer meslek grubunda olanların bölümleriyle ilgili, bu ilanla ilgili değil tabii ki. Hepsini standart yazmışlar. Başvuru için sağlık raporu, hastane, aile hekim veya OSGB'lerden alınacak, yerleşim yeri belgesi, ikametgah öğrenim belgesi, adli sicil kaydı, askerlik durum belgesi, vesikalık resim 2 adet son bir yıl içinde çekilmiş ve kimlik fotokopisi isteniyor. Bu ilanın devamı da var. 3 kamyon şoförü alınıyor yine belirli süreli olarak. Bunda da farklı şeyler yazılmamış, tamamen aynı şeyleri yazmışlar arkadaşlar. Ayrıntıya girmemişler. Diğer ilana geçiyorum. Sivas'la devam ediyoruz. Sivas Altınyayla'dan ilan var. Belirli süreli beden işçisi alınıyor. 5 kişi alınacak arkadaşlar. Başvuru adresi Altınyayla Belediye Başkanlığı Sivas diye belirtilmiş. Telefon 0346 681 2004 0543 594 06 03.
Hemen bakalım şartlara. Son bir yıl itibariyle Altın Yayla sınırları içinde ikamet etmek, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olmak, sağlık sorunu bulunmamak, askerliğini yapmış olmak, müracaat tarihinde 18 yaşını doldurmuş olmak, en az ilkokul mezunu olmak, başvurular şahsen yapılacak. Başvuru için kimlik fotokopisi, diploma fotokopisi, ehliyet fotokopisi varsa demiş. Nüfus kayıt örneği, yerleşim yeri belgesi, adli sicil kaydı isteniyor arkadaşlar. Diğerine geçiyorum. Aksaray İl Özel İdaresi'nden ilan var. Daimi olarak belirsiz süreli iş makinesi operatörü alınmıyor. 3 kişi alınacak arkadaşlar. Hemen bakalım, 18 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Sabıka kaydı olmayacak. Askerlikle ilişki bulunmayacak. Erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması olumlu olacak. İşin niteliğine göre özel şartlar demiş. Onları henüz burada yazmamış. Bakalım var mı? Evet, başvuru yapacağı işin için sağlık raporu demiş. En az 5 yıl iş makinesi operatörü olarak çalıştığını barkodlu SGK hizmet dökümüyle belgelemek. Her türlü grader, kepçe, ekskavatör, silindir, vinç gibi iş makinelerini kullanıyor olmak. 1 Ocak 2024 tarihinden başvuru tarihine kadar aralıksız olarak Aksaray ili sınırları içerisinde ikamet ettiğini tarihçeli yerleşim yeri bilgileri raporuyla belgelemek. 1 Ocak 1986 dahil tarihinden sonra doğmuş olmak, en az ilkokul mezunu olmak, son 6 ay içinde kamuya ait herhangi bir şirkette çalışmadığını SGK kayıtlarıyla belgelemek. Aksaray İl Özel İdaresi ve Aksaray İl Özel İdaresi Personel Limited Şirketi'nde birinci derece akrabasının çalışmadığını nüfus kayıt örneğiyle belgelemek. Başvuru için gerekli belgeler: başvuru dilekçesi, nüfus cüzdan fotokopisi, tarihçeli yerleşim yeri bilgileri raporu, diploma, askerlik durum belgesi, nüfus kayıt örneği, en az 5 yıl operatör olarak çalıştığına dair SGK hizmet dökümü, G sınıfı iş makinesi operatörlük belgesi, sabıka kaydı, son 6 ay içinde kamuya ait herhangi bir iş şirkete çalışmaya dair SGK kaydı isteniyor arkadaşlar. Bursa İnegöl'den bir iş ilanı var. Başvuru adresi Kemalpaşa Mahallesi, Adnan Menderes Bulvarı No 1, İnegöl, Bursa 0224 715 10 10, personel hizmeti @inegöl.ben.tr. Bakalım neler isteniyor. Erkek adaylar için askerlikle işi olmayacak. Sağlık sorunu bulunmayacak. Üniversitelerin ulaştırma mühendisi bölümünden mezun, tercihen 2 yıl mesleki deneyime sahip, ekip çalışmasına yatkın, ofis programlarını kullanabilen, OIS, Vissim, AutoCAD ve Visro programlarını kullanabilen, tercihen Autodesk Civil 3D, Netcad programlarını bilmek, sürücü belgesine sahip olmak, ulaştırma mühendisi, ulaşım planlamacısı alınıyor arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Malatya'dan ilan var arkadaşlar. İlk olarak kamyon şoförü daimi, son başvuru 23 Temmuz, başvuru adresi Bahçelievler Mahallesi, Yeni Yol 3. Sokak No 6, Hekimhan, Malatya 0532 612 20 06 30-40 yaş aralığında olmak gerekiyor.
İş niteliği gereği erkek olacak. Son 2 yıl içerisinde Hekimhan'da ikamet etmek. B, C, C1D, D1, C1E, C, E, D1E ehliyetine sahip olmak. En az lise mezunu, SC4 mesleki yeterlilik belgesi, tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde beton transmikser operatörlük belgesi isteniyor. Psikoteknik değerlendirme belgesi isteniyor arkadaşlar. Başvuru için de burayı tutuyorum. Hemen ekran görüntüsü alabilirsiniz. Nüfus cüzdan, başvuru formu, adres sicil belgesi, ikametgah, öğrenim, sağlık, psikoteknik, SRC'de tehlikeli çok tehlikeli işlerde operatörlük belgesi ve ehliyetler isteniyor arkadaşlar. Ayrıca Malatya'da bir ekskavatör operatörü alınıyor ve bir de itfaiye aracı şoförü alınıyor arkadaşlar. Yine son başvuru aynı ve 20-40 yaş arasında itfaiyecilik bölümünden mezun B sınıfı ehliyete sahip olunacak haberleri.